Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta iki tane planımız var. Bundan sonra ilkin buraya koyun koyacağız. Nokta kolay, orta ve zor şeklinde yapacağız. Ve bunları yeni indirdiğim moduyla, silah moduyla vuracağız. Gördüğünüz gibi orada parkur yapıp oynayacağız. Şimdi başlayalım kolaydan. Fakat ben tabletten oynadığım için çok yapamayacağım. Neyse. İşte keçiler. Haydi başlayalım. Tek tek gidiyor hepsi. Birisi çıktı ama yavrum. Bu arada İstanbul'da yaşayan çocuklara ve genç hepsine geçmiş olsun, ben de İstanbul'dayım, bazen sallanıyor. Bu silah harika. Şimdi öbürkü seviye. Bu seviyeden başlayalım şimdi.
Ramazan, sen hoş geldin Ramazan, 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 sen hoş geldin Ramazan.
Bir tanesini bir vuramadım.
Tevbe açtır ellerimi, ey Ramazan, ey Ramazan. Affa sığındır bu dilimi, ey Ramazan, ey Ramazan. Her şeye kadir Mevlam, ayırma beni yolundan. Rehberim Kur'an.
2 saat oldu hala vuramdım.
Sen hoş geldin Ramazan, kalbimi hak ile yandır, ruhumu uykudan uyan.
O sonunda. Bakalım bu silah nasıl? Zor seviyedeyim. Evet arkadaşlar, şimdi parkur yapacağız. Ondan biliyorum, planını hazırlıyorum. Uzun sürecek ama neyse. Haydi başlayalım, bura iyi ki seviyor olacak. Devamı için atıp gelirsiniz. Evet, şimdi devam edelim. Bura olacak. Arkadaşlar şimdi parkurda seviyeler olacak. Gördüğünüz gibi yeşil kahverengi gibi. Her seviyede zorlaşsak. Arkadaşlar benden bu kadar, umarım sevmişsinizdir. Video beğenip abone olun. Parkurun gelecek bölüme bunun ilk bölümünü bitiririm.
Çeviriyi gösterecek.
Bye bye.